Herkese merhabalar ve kupa ligi bitti arkadaşlar. Ben Tahsinson bu arada. Ya hiç kasamadı kupa arkadaşlar ya bu sezon ya. Ama geri döneceğim arkadaşlar. Bunu yazalım. Yine bir dört bin alır mıyız ya? dört bin alalım lütfen. Alamayacağız herhalde ya. Aldık be, işte bu ya. dört bin aldık. Bu sezon hiç kasmamıştım arkadaşlar. Yine kırk bir bin olmuş yıldız puanında. Aa evet arkadaşlar. Rozet paketi açılımı gelecek bu, bugün, bu aralarda söyleyelim. Onu da söyleyelim. Rozet paketi ile ilgili puanla, puanlayarak rozet paketi açılımı yapacağım arkadaşlar. Muhtemelen akşama gelir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu arada şeyler gelmemiş şunlar. Kaçakçı Penny'yi alabiliyormuşuz arkadaşlar. Neyi alalım ya bilmiyorum ki. Kaçakçı Penny'yi istemiyorum aslında ben ya. Şu Byron'u alsa mıydık ya? Onu bilmiyorum. Rozet paketi ile ilgili arkadaşlar e, açılım gelsin mi? Kupa Ligi de bitti arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bu sezon çok fazla kasmadık. Şöyle bir şunları bir toparlayalım. Ee, ne yapalım? Arkadaşlar dediğim gibi şurada şeye gelelim. Size soracağım sorular şunlar şimdi. Rozet paketi açılımı gelsin mi? Daha sonrasında siz kaç yıldız puanı aldınız arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Ee, peki yıldız puanla ne yapalım? Bak kırk bir ta-, kırk bir bin tane yıldız puanı var. Buna ne yapalım? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.